Portekiz'de futbolcu oluyorum. Gün 11'den herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çıktım, kahvaltımı yaptım ve idmana gidiyorum. Bugün ilk defa yeni bir takımda idmana çıkacağım. Bakalım nasıl olacak. Bugün hava bayağı sıcak. Bakalım, umarım güzel bir idman, bir deneme olur. Deneyecekler, görecekler. Bu hafta bugün 6. günüm futbol oynadım aralıksız. Gerçekten yoruldum. Yarın dinlenmem lazım. Pazar günü dinlenme günü. Pazartesi günü bir hazırlık maçım daha var. Yorumlarda çok görüyorum. Hazır cevaplayayım. Çünkü idmanı çok çekemiyorum. Yani sonuçta ben burada yeniyim. Direkt girip çat diye deneme idmanında video çekemiyorum. Tripod koyamıyorum. Ama herhangi bir takıma girersem konuşurum. Bahsederim böyle bir şeyimin olduğundan. Yaşımı çok soran oluyor. Yeni 24'e girdim. Nasıl geldiğimi soranlar oluyor. Bunların hepsini YouTube videosunda açıkladım. Oradan bakabilirsiniz. Hikayelerde öne çıkarılanlar da var. Şimdi idmana geçiyorum. Evet, şimdi idmandan çıktım arkadaşlar. Bu takım da oldu, başarılı oldu. Hatta idmanın yarısında çağrıldım direkt. Ama şöyle bir sorun var. En nefret ettiğim şeylerden biri oldu. Şimdi idmandaki çoğu insan yeni olduğu için insanların mevkilerini yarı yarı deniyorlar. Benden de rica ettiler. Dediler ki stoperde oynayabilir misin? Çünkü orta saha dedim ve orta saha çok kalabalık. Çok fazla insan vardı. Dedi ki 45 defans oyna, 45 orta saha oyna. Tamam dedim, 45 defans oynayayım. 45 defans bittiğinde beni yanına <laughs> çağırıp dedi ki senin ikinci yarı oynamana gerek yok. Ben senin takıma girişini onaylıyorum. Ama stoper olarak istiyorum seni. Orta saha görmeme gerek bile kalmadı dedi. Zaten bileklerin kuvvetli ama stoper olarak oynamanı istiyorum dedi. Yanımda da çok uzun boylu bir çocuk vardı. Yine aynısını yaptık yani. Kafa topları ondaydı. Koşup top alıp topu ben çıkartıyordum. Öyle diyeyim size. Bu böyle olunca gene stopere kaldık. Tabii ki her takımın artısı eksisi bayağı bir var. Hep beraber seçeceğiz. Bakalım hangisi hakkımızda hayırlısı. Yarın görüşmek üzere.